8 Ağustos 2021 Star.com.tr Selahaddin Çakırgil. Yangını söndüren yangın üzerinde tartışmalar daha çok sürecek gibi. Bir söz vardır. Yangını en iyi söndüren yangının bizzat kendisidir diye. Çünkü yanacak bir şey kalmayınca yangın söner. Vicdanı olan herkesi derinden sarsan ve üzen ve 10 günü aşkın zamandır devam eden son yangınlar henüz de söndürülebilmiş değil. Yağmurlar gecikirse daha da devam edecek gibi. Hatay'dan Adana, Osmaniye, Mersin, Antalya, Muğla, Denizli, Aydın, Isparta'ya kadar uzanan şerit boyunca on binlerce dönümlük ormanlar ve içindeki tabi hayatın canlılarıyla tarım arazileri, meyve bahçeleri, fukaranın kenar mahalle evleri, büyük ve küçük baş hayvanlar da telef oldu. Ukrayna, İspanya, Kazakistan, Rusya, İran ve Azerbaycan'dan yardım için helikopter ve amfibik, göl veya denize inip su alabilen uçaklar ekipleriyle de yardıma koştular. Böyleyken denizden su almak için alçalan uçağı engellemeye çalışan sürat teknesi sahibi bir hayvanın çabasına ne demeli? Ortada bir hıyanetin olup olmadığını şu merhalede tartışmanın bir manası yok. Hatta tehlikeli de. Çünkü gerçek olsa bile, birkaç şeytan kulunun yaptığı hıyanetler olsa bile onlar bahane edilerek hatta hiç ilgisi olmayan çevre ve kimseler bile birbirine düşman hale bile getirilebilir. Ama onlardan daha da tehlikeli olan dünya yansa kılı kıpırdamayan ve sağda solda gelişi güzel ateş yakan ve hatta sigara izmaritini bile söndürmeden bir şey olmaz diyerek sağa sola gelişi güzel fırlatan düşüncesiz kimselerin varlığıdır. Hele de ormanlara gidip oralarda eğlenmek adına içki tazakkum eden bazı kimselerin içki şişelerini oralarda terk edip kızgın güneşte kuru otları ateşlemekteki etkilerini düşünemeyenlerin haytalıkları. Bunlara bir de çam ağaçlarındaki kozalakların alevler içinde yüksek hararetle kızıp 100 metre kadar uzaklara fırlamasını ve oralarda pimi çekilmiş el bombaları gibi patlamasını ekleyelim. Tablo daha bir anlaşılır. Evet, bu zamana kadar Türkiye'de yaşanmamış en büyük orman yangını. İnşallah büyük kitleler olanlardan ders çıkarırlar. Ama birileri var ki onlar hala karalamayı siyaset zannediyorlar. 6-7 Ağustos gecesi Habertürk'teki bir programda malum bir siyasi parti liderinin başta orman yangınları olmak üzere pek çok konudaki görüşlerini uzun uzun dinledim. Orman yangınları konusunda kanun veya yönetmelikler çok güzel tedbirler yazılmış imiş. Bu felaket o tedbirlerle halledilebilirmiş. Bu kadar sığ bir bakış açısı. Tamam, yangın yönetmelikleri olabilir ve hatta yangın eğitimleri de verilebilir. Ama alevler bir kez kontrol edilemez boyutlara vardı mı o yönetmeliklerin bir işe yaramayacağını 2 sene önce Avustralya'da aylarca süren, keza Amerika'da Kaliforniya eyaletinde kasabaları bile yutması engellenemeyen yangınlar göstermedi mi? Bu kişinin 3-5 dakikada bir tekrarladığı sözse ülkenin iyi idare edilmediği lafı.
Hitler'in Goebbels'i gibi. Kendileri iktidara gelselermiş her şey güllük gülistanlık olurmuş. Kendisi çeyrek yüzyıl devlet idaresinde yüksek sorumluluklarda bulunmuş birisi olarak devlet idaresinin ne demek olduğunu bilirmiş. Bu kişinin genel müdürlük yaptığı dönemde nasıl bir yöneticilik sergilediğine dair örneklerin sık sık hatırlatılmasını bazen fakir bile gereksiz görmüştür. Ama anlaşılıyor ki bu kişi o uygulamalarının canlı şahitlerinin azaldığını düşünerek o dönemi kitlelere kendisinin altın çağı olarak sunacak kadar bir pişkinlik içinde. Siyasetçidir, iddia sahibi olmalı elbette der geçersiniz. Ama Türk Hava Kurumu'nun hangi ideolojik taifeler için bir arpalık halinde getirildiği bilinmiyormuş gibi bu kişi o kurumu bir de Cumhuriyet'in en güzel kurumlarından birisi olarak göstermez mi? Ama Erdoğan bu kurumun içinde bulunduğu mali sıkıntılardan kurtarılmasına yardım etmiyormuş. Çünkü Cumhuriyet'in değerleriyle hesaplaşma peşindeymiş. Bu siyasetçi kişi bu arada konuşmasının başka bir bölümünde Suriye'deki savaştan kaçıp gelen 3,5 milyon insanın oralara nasıl geri gönderileceğine, onlara geldikleri ülkede evler yapılacağı ve iş yerleri açılacağına dair öylesine laflar ediyor ki evlere şenlik. Aklı fikri 100 yıl öncesine kadar aynı vatanın insanları olanları buralardan kovmak, ateşin içine itmek. Yabancı düşmanlığı yapmıyormuş. Gitsinler ileride bu ülkeye turist olarak gelebilirlermiş. Bu kişi bu arada insanların kılık kıyafet ve inancına asla müdahale edilmeyeceğine dair şirinlik muskası yazmayı da devam ettiriyor ki insanın gözleri yaşarıyor. İlk genel başkanlarının çizgisinden milim bile sapmadığını sık sık tekrarlayan bu kişiye inananlar varsa keyifleri bilir. Bu kişi Amerikan Başkanı Biden'ın Türkiye Başkanı Erdoğan'la Brüksel'deki ikili görüşmelerine değiniyor ve orada onunla ne konuştu diyor. Ama bu kişinin asıl kabul edemediği konu o görüşmede Erdoğan'ın tercümanının bile dışişlerinin resmi tercümanı olmaması. Asıl takılmak istediği Erdoğan'ın tercümanı olan ve İslami tesettüre kamilen riayet eden tercüman kız. Bu tercihle Erdoğan'ın aslında Cumhuriyet'in değerleriyle hesaplaşmak derdinde olduğunu dile getirmeye çalışıyor. Denilir ki Yani isimli bir Rum varmış. Meyhane arkadaşları ona bak aramızda bir fark yok, ismini değiştirelim, Kani yapalım da hiçbir fark kalmasın demişler. O da 40 yıllık Yani'den Kani olur mu yani diye karşılık vermiş.